Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikteyiz. Bugün yani ben Efsane Gençler, şuradan görebilirsiniz. Ben Efsane Gençler Klanı, yani Emin Gönel. Buradan size yani benim kendi hesabım olan şuradan abone olmak isterseniz yani abone olursanız sevinirim. Neredeydi? Efsanemin ha. Bu benim kanalım arkadaşlar. Abone olursanız sevinirim. Daha 69 aboneyim kendi kanalımdan. Efsane Emin. Adı Emin Oyundaydı. Bunu Efsane Emin yaptım. Özenti olmasın diye. Bu benim artık kendi ismim zaten. Efsane Emin kanalda kalıyorum. Lütfen abone olun arkadaşlar Efsane Emin'e. Abone olursanız çok sevinirim. Aboneler artarsa çok güzel şeyler yapacağım. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize bakın. Efsane Emin'e abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere. Bay bay.